Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hep birlikte tek renk yiyecek oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yanımda Eymen yok. Ama burada gördüğünüz gibi Eymen'in hesabı var. Ama içinde şimdi Egemen var. <coughs> Egemen oynuyor şu anda yanımda. Eymen Cookie'yi gezdirmeye çıktı şimdi. Hemen Egemen hangi renge geçelim? Merhaba de arkadaşlara.
Sarı.
Merhaba desene. Sarı mı diyeceksin arkadaşlara?
Merhaba.
Evet, tamam. Arkadaşlar yani Egemen'in sesi böyle 5 yaşındakiler gibi çıkabilir. Çünkü Egemen 5 yaşında yani. Ondan kusura bakmayın.
5,5.
Evet, 5,5 6 olacak. <coughs> Ama vallahi arkadaşlar 5 yaşında anaokuluna gidiyor da.
Benim sırtım.
Yani daha okuma yazmayı öğrenmiş çocukcağız.
Sırtım var. Üstten sırtım var.
Şuradan bir dönüş yapak.
Evet, üstten sırtım var.
Olmuyor. Arkadaşlar benim sesim gitti. Nene gibi geliyor.
Benim sırtım.
<laughs> Tavukları bir şey. Aa, hadi Egemen gel arkadaşlar da.
Merhaba geldik.
Mochi mashoyu ya.
Ya, wa,
Shwegana Hakamganya mumu ya.
ya,
Wa ya. Dashi yam yum yum ya. Wa shi shi cha. Arkadaşlar siz anlamamışsınız çünkü Japonca böyle.
Oranın
Ne?
Oranın efsanevi oda.
Siyah takım 2 2. Biz turuncu takımdayız kanka şimdi.
Turuncu mu? Sarı.
Arkadaşlar kimse bir yere girmemiş. Yani biz galiba hızlı katıl onayla.
Sarı şuraya.
Aa, ben katıldım oyuna. Şuraya bak sen, biz de katılıyor.
Niggas in my grill tryna phase me.
Gel. Biz hangisiyiz?
<laughs>
Arkadaşlar biz hangisiyiz? Sarıyız. Gel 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 sarı. Koş sarıya.
Yani bu.
Sarı şeyleri almamız lazım.
24. Keşke pembe olsaydık ya.
Alamıyorum ya. Poşet almamışım. Poşet almamışım, almaya çalışıyorum.
<laughs> Yani iyi otuzlara bak.
Arkadaşlar poşet alacağım. Sen de al Egemen poşet.
Poşet nerede?
Heh. Koş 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 koş. 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23.
Poşet nerede?
Evet arkadaşlar biz hemen alıyoruz yani.
Gömük getireyim.
Aa, gökkuşağı buldum. Arkadaşlar şu anda sesim çok garip çıkmaya devam ediyor. Dün çağrışmalar, bağırışmalar. Bütün tam gücümle mochi maşoyu ya dedim de. O yüzden birazcık boğazım şişti. Neyse. <laughs> Dıt. Arkadaşlar. Pink takım yendi.
Pembe.
Hemen hesabı da çok zenginmiş.
Pembe. Bura.
Maviye mi gir?
Evet.
Arkadaşlar ya sesim gitti. Konuşamıyorum.
Ya da
Üçe.
Üç, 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 üç.
Yeri başkasına yar.
Ya da beş. Beş, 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 beş.
Beş. Arkadaşlar hala kopya yazıyorsunuz. Fen olamaz mıyım bu arada yani? Sizin de fenleriniz var.
Oha, dört kişi oldu.
Ben size diyeceğim kopya çekiyorsun. Seni kopya çekecek dersem mutlu olacak mısınız yani? Size ne? İstediğimi giyerim. Hür doğdum, hür yaşarım. Kime ne, kime ne? Köle miyim sana ben? Sana ne? Arkadaşlar dalga geçeyim. Ama bu arada bana öyle yapamazsın falan yazamazsınız. Ben istediğimi yaparım. Ben kendimi kontrol edebiliyorum.
Baba baba.
Yani benim doğal yüzüm bile bilmiyorsunuz. O yüzden hiç öyle bana lakap falan takmayın. Takarsanız da ben geleceği biliyorum yani ne diyeceğimi. Bunu seçerim. <laughs>
Ben bunu.
Onu mu seçtin?
Bunu biliyorum.
Hangisi?
Bunu.
<coughs> Arkadaşlar koşamıyorum artık. Ege ben koşamıyorum, sen konuş benim yerime valla. Tamam mı?
Tamam.
Konuş! Arkadaşlar Egemen konuşmuyor. Konuş hadi.
Hayır.
Niye?
İşte.
Şuradan. Ya abi ne yapıyorsun ya?
Rengarenk.
Ne yapıyorsun? Saldırıya mı uğradın? O ne biçim bir koşma? Bekle ya. Ben bir şey bile alamadım. Evet.
Ben rengarenk alabiliyorum. Ben de renkli.
Rengarenk herkes alabiliyor. Egemen.
Ben alıyorum şu an. Biraz aldım.
Hür doğdum, hür yaşarım. Kime ne, kime ne. Köle mi? Egemen tavukları pişirmişim, pişirmişim söyleyeyim hadi. Tavukları pişirmişim.
Tavukları pişirmişim.
Hacı'yı da çarşıya göndermişim.
Acı dışarıda göndermişim.
Oha Egemen o ne? O kadar nasıl topladın?
Topladım işte. Batıyorum batıyorum vuruyorum.
Arkadaşlar Egemen bu oyunda mükmüş vallahi bilmiyordum. Şimdi ben
Ay. Şu an önümü göremiyorum arkadaşlar.
tavukları pişir. Hamsi koydum tavaya. Başladı oynamaya.
Başladı oyun oyun.
Bir baktım tavaya.
Başladı tavayı. Hamsi yoktu tavada.
Hamsi yoktu tavada.
Başladım ağlamaya.
Başladım ağlamaya. Ana tatlılar benim işim. Evet. Konuşamıyorum ya.
Böyle benim içine bak.
Oha! Arkadaşlar Egemen dünyayı almış. Sonunda dünyayı alacak.
Sonra
<laughs> Arkadaşlar ya Eymen hala gitmedi mi?
Aa! Rengarenk duran yaşattı.
Aa. Gökkuşağı elması karşınızda. Dırıt.
Götüre üzümü tartılır da dırıt dırıt.
Üzümü. <laughs> Evet.
Güzelce tadımdı mavi. Şimdi mavi şeyden.
Arkadaşlar yorumlara yazın, siz hangi takımlısınız? Egemen biz hangi takımlıyız söyle bakayım.
Fenerbahçe.
Evet biz Fenerbahçeliyiz arkadaşlar. Ama niye olduğumuzu ben de bilmiyorum. Valla ben takım tutmuyordum aslında. Yani bütün akraba Fenerbahçe diye ben de Fenerbahçe'yi tuttum valla. Başka bir şey de diyemezdim. Benim bütün kuzenler Fenerbahçe valla.
Dıra.
He. Yuh daha neler. Arkadaşlar Egemen'in poşetini bir görseniz. Bir dakika şuradan gösterebiliyor muyum? Bakın arkadaşlar tavana geliyor. Bakın. Egemen şu. Heh, bakın. Hala da dolduruyor. Evet arkadaşlar şimdi boğazım gitti ya konuşmaktan. <coughs> Tamam. Jöle miydi bu neydi? Arkadaşlar şu anda gidiyoruz, alıyoruz her şeyi. Konuşamıyorum. Arkadaşlar Egemen'inkisini.
Dırıt.
Egemen bence bu kadar toplama yeter yani, birazcık yedir. Gel gel yeter bu kadar. Tamam tamam kazandı kazan.
Hayır lan. Tamam.
Oha pembeler 110, 120 yapmış.
Lan ben butona. <laughs>
Yememiz lazımdı. Egemen toplamamız değil. Pembeler 120 yapmış. Biz daha 13 yapmışız. Hadi biz de pembeye gelelim de diyecektim de.
Gel mora.
Arkadaşlar mor nerede? Mor nerede?
Bu içi.
Mor. Göklerde kartal gibiydim. <laughs>
Mor. Oradansın değil mi?
Evet mordayım.
Şimdi sevdiğim.
Ay civciv çocuk. Sakın altına kaka yapma, tamam mı?
Benim de pembe bir tane böyle bir şeyim var. Senin bir tane, senin daha 4 tane var.
<laughs> Arkadaşlar ben bu oyunu hiç bilmiyorum. Bu ne 500 yemek?
500 yemek. Yani bura ya da.
O 2000 tane oldu.
Evet.
Bir yemek 3000 oldu.
Pera sesi.
Tamam. 500 yemek 3 3500 oldu.
13 kişi ses. 13 kişi sesti. Bunu
Ne? 50 zaferler.
hangisini seçtim? 4 dışarı, 4 dışarı, 4 dışarı, 4 dışarı.
Tamam. Ay bu mu? Heh.
Arkadaşlar birazdan katiller vs şerifler videosu geliyor.
Hangisi sesindi?
Koş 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 al. Al al al. Hadi. Koş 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 alana.
Matos. Aa evet mi?
Egehan o kadar fazla toplama, yememiz lazım, tamam mı?
Biliyorum.
Yiyince kazanıyoruz çünkü.
Ama fazla da toplamamız lazım.
Evet fazla da toplayalım ki fazla yiyelim.
Evet.
Ya sıkıştırdı bu takımlar beni. Dakika şuradan. <coughs> Bismillah.
Bari bismillah dedirtseydiniz be. Bir şey bile dedirttiniz.
Ya arkadaşlar başlamadan önce denilirdi. Ben çoktan başladım, o yüzden kaybedeceğiz. Şimdi.
Oğlum bu adamlar beni devirtecek. Yar.
Hayran oldu gülüm bu dünya.
Rengarenk sosis aldım.
Başka bir üründür var mı bilmem ne bilmem ne. Ay yoruldum. Sanki gerçek hayatta toplayayım yoruldum diyorum ya.
Ben yorum.
Psikolojim bozuldu oyundan. Tamam şuradan.
Ya.
Cili cili do. Arkadaşlar ben YouTube kanalı açmadan önce böyle Egemen yine Egemenler falan gelmişti, tamam mı? Orada biz böyle tavukları pişirmişim görmüştük, tamam mı? Gerçek hayatta yapmaya karar verdik, böyle gidiyoruz. Egemen'i ben tuvalete falan götürüyorum ondan sonra. Hep bir saat falan yaptık. Ama artık yeni projemiz ne? Mochi Mashoyuya Şueganama. Arkadaşlar biz dünden önceki gece Mochi Mashoyuya'yı 25 kere dinledik. Değil mi?
Evet.
<laughs> Evet arkadaşlar gidiyoruz.
Mor hamburger mi olur be?
Arkadaşlar bizim takım çok geride kaldı. Egemen gel gel yiyelim.
Evet. Benim bazata tavana kadar delmek üzere.
Arkadaşlar oha sarı takım 50 yaptı.
Pera benim tine baksana.
Evet, burada pişiriyoruz.
Deliyorum. Deliyorum Pera. Deliyorum.
Hadi yiyin ya şunları.
Pera bak benim tine.
Yemek. Yemek.
Bak benim tine Pera.
Yemek.
Pera benim tine bak.
Yemek. 50 ay ne 50'si ya? 20 olduk, 26 olduk, 28 olduk. Hadi sarıya yetişmemiz lazım.
Oğlum ne yapalım?
31 olduk. Tamam.
Adamın kilosuna bak.
Oha! Arkadaşlar pembe takımı yenmeye başlıyoruz. Evet, yapabiliriz. Pembe takım diyor, sarı takım ya. Arkadaşlar 50-50. Yes, en önde biz varız. Arkadaşlar çok iyi gidiyoruz. Güzelden de iyi gidiyoruz. 56'yız. Evet arkadaşlar ben bir saattir yemek yapamıyorum. 60 olduk.
61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68.
Adamın kilosuna baksana ne olmuş Meton.
Aa adam arkadaşlar. 70'lerdeyiz arkadaşlar biz şimdi. Çok iyi gidiyoruz. Hadi yüzlere gelelim.
Ama tırmızı.
Oyunun bitmesine daha 2 dakika mı var ya?
Bitti.
Evet arkadaşlar şimdi.
Yemek bitti. Yemek bitti.
Yemek bitti mi?
Evet. Sarı takım bitti.
Ya ben şimdi boşuna mı yapıyorum yemek?
Tost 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 tost.
Arkadaşlar şimdi. Heh, adam getirdi.
Boşuna dermişim.
Adam diyorum ya kızı. Yap. Yap. Hayır arkadaşlar en geride kaldık.
Hayır deride. Kırmızı.
Pembe takım en önde. Hadi. Ankara Messi. Arkadaşlar kesinlikle yine pembe kazanacak. 200 oluyor.
Evet biz de.
Neyse biz daha 101'iz.
Kırmızıya bak.
Allah'ım. Yemek verin bize. Acıktık.
Oha kırmızıdan birisi.
Oha pembeler 200 oldu.
En sarı turuncu.
Egemen bana yemek getir.
<laughs>
Ya yemek getirsene bana.
İnsan getiriyor.
İnsan getiriyorlar.
Oğlum kırmızı da yiyor yiyor. Bir de sevmiyor bir şey ya.
Egemen bir saat geçti hala. Oh be profile varmış.
Hadi yapın yemek.
Ben yapıyorum.
Yemek yiyeceğim. Ben biraz yemek yiyeceğim.
Oha pembeler 300 oldu.
Biz daha yüzüz ama kırmızı yapalım.
6. Ya abi birazcık fazla getirsenize.
Bitti. Dedi ne? Ağlayacağım sonunda yani.
Orucum biçim biçim. Ölürüm iftar için. Bilmem ne bilmem ne ne. Heh, evet kadın getir kadın.
Ya.
16 12 yaşındakilere kadın diyorum ya.
Ye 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 ye.
Kız bıraksana. He bırak. Ben yiyeceğim ya ben acıktım.
Ben sultansın.
Ya da ben sabah pankek yemiştim vazgeçtim. Ya getir kız. Koş getir. Heh, adam aferin sana. Heh.
Ben masa mı yiyeceğim ya?
Yedirsene bize. Tavukları pişirmişim. Macıyı da çarşım.
Keşke bu oyunda tavuk da olsun. Normal tavuk.
Keşke.
Almıştım tavukları.
O sırada biz tavukları pişirmişim.
Pembe kazandı.
Belliydi.
Belliydi. Ama kırmızı yapmadı. <laughs>
Bekleyin, ne çıktı?
Hangi renk olsa?
Ya Allah'ım ya. 4000 yemek oldu. Aa, 9 dakika varmış. 5.
5.
Hangi takıma girelim?
Bilmiyorum.
Gel pembe.
Son.
Gel pembeye girelim diyeceğim de giremiyoruz.
Pembe bitti. Pembeye giremiyoruz.
O zaman ne yapalım? Sarıya mı girelim?
O zaman şuradakiler de tutuyor. Ben sallıyorum işte ya. Bu siyaha diyorum ya da siyaha. Ben
Nereye?
ama burada tek.
Of.
Buraya gidiyorum ben iyice.
Videoyu kapatsak. Vallahi siyah kadın. Ya siyah takımda sadece biz varız.
Evet ya. Of.
Bilimot.
Ya.
Klasik. Arkadaşlar bu sorudan sonra yani videoyu kapatacağım çünkü yani zaten bitecek. Pizza.
Hayır.
Tamam.
Ben de onu seçtim. Ya da pizza.
Ah!
Lan ben sepet buradaymış ya.
Bunlar buradaymış. Farkında değilim.
Yapalım.
Arkadaşlar bakın ben diyorum önceden %100 kaybedeceğiz. Çünkü sadece 2 kişiyiz.
Evet.
Hayran oldu gülüm bu dünya, başka bir hala başka bir ün.
Güzel ya.
Kız git.
Ya ben satacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar o zaman biz videoyu kapatalım.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Üzgünüz ki Egemen ve biz pes ettik çünkü yani cidden ölecektik. Ve zaten yeterince uzun oldu video.
Evet.
Yani bence size yeter.
Evet. Evet.
Sonra tavukları pişirmişim.
Evet.
Tut. Tamam. Evet, sizi seviyoruz arkadaşlar.
Sonra da tavuk videosu gelebilir. Tavuk bir tane.
Tavuk videosu, evet, tavuk dans videosu yaparız, evet.
Tavuklu bir tane oyun bulabilir.
Sizi seviyoruz arkadaşlar. Bye.
Bye bye.